Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda 180 metre yükseklikten serbest bırakılan cisim yere çarpmadan önceki 1 saniyede ne kadar yol alır diye soruyor. Şimdi önce 180 metreden kaç saniyede yere düşeceğini bulacağız. Serbest bırakılan dediği için formülümüz ne? H eşittir 5T kare. H eşittir 5T kare. Buradan T yerine 180 yazarsam kaç saniyede yere düşeceğini bulurum.
6.
T 6 mı çıkar buradan?
Evet.
T 6 saniye. Soru bu değil ama. Yere çarpmadan önceki 1 saniyede aldığı yolu sormuş. Şimdi yere 6 saniyede düşüyorsa bunun yere çarpma hızı kaç olur?
60.
60 olur. Onar onar hızlanıyor çünkü, değil mi? Yere 60 ile çarptı. Peki bana ne soruyor? Bir önceki saniye. Bir önceki saniyede bunun hızı 50 değil midir?
50. Evet. Ortalama.
Bana işte buradaki aldığı yolu soruyor arkadaşlar. Ben hemen şuradaki ortalama hıza bakarsam alınan yolu bulmuş olurum. 50 ile 60'ın ortalaması nedir Samet?
55.
55. Tebrikler Samet. Başarılarının devamını dilerim.
Harikasın.
Evet. Cevap 55 metre arkadaşlar. Nereden bulduğumu anlamayan var mı? Hemen hızlı bir şekilde yazalım. Biraz seri bir şekilde ilerleyeceğiz. Siliyorum. Evet. İkinci soru. Yine serbest bırakılandan bahsediyor bakın. Serbest bırakılan cisim. KL arasını 2 saniyede, LM arasını 1 saniyede alıyormuş. Bunu iki şekilde yapabiliriz. H1 bölü H2'yi soruyor. Bir ortalama hızdan gidebiliriz. Bir de ikinci bir yöntem daha göstereceğim birazdan. Bakın şöyle yapıyorum. İlk hız 0. 2 saniye sonra hızı 20 oldu mu? Peki 1 saniye sonra hızı 30 olmaz mı? Aralıklar 2 saniye ve 1 saniye diye verilmiş. Ben ortalama hızdan gideceğim yine. H1 bölü H2 diye sorulmuş. KL arasında ortalama hızı ne?
10.
0 ile 20'nin ortalaması 0 artı 20 bölü 2. Toplayıp 2'ye bölüyoruz. 10 çarpı süre 2 saniye. V ortalama çarpı T. Bölü bu aralıktaki ortalama hızım 25. Sürem 1 saniye. 25 çarpı 1. Dolayısıyla 20 bölü 25'ten cevap 4 bölü 5 çıkıyor. Problem var mı? Var mı soru? Peki bunu böyle sayı vermeden işlemsiz olarak yapsak nasıl yaparız arkadaşlar? Biraz daha pratik yapmaya çalışalım. Çünkü şimdi göstereceğim pratik yol sonraki sorularda da geçerli olacak.
Şöyle yapalım bakın. Burayı siliyorum. Gençler. Bakın şöyle yapalım. H eşittir 5T kare ya. Zaten bulduğumuz değerlerin en son bir sadeleştirmesini yaptık dikkat ederseniz. O burada 5'ler her türlü sadeleşmiyor mu? Böyle oran sorularında bu 5'i sadeleştirebilirsiniz en baştan peşine. Net sayı sorarsa h kaç metredir derse bunu yapmanız doğru olmaz ama oran sorduğunda bu 5'ler her türlü gidecek. O zaman h neye bağlı? T kareye. T ama t'nin karesi. O zaman burası 2 saniye ise ben buraya direkt 4h desem olur mu? 2'nin karesini aldım. Peki burası 1 saniye diye buraya da 1h diyebilir miyim? Hayır. Çünkü bu formül ne zaman geçerli? Serbest düşmede geçerli. Yani ilk hızın 0 olduğu yerden geçerli. Bu aralık için geçerli değil. Burada cismin hızı var çünkü. O zaman tamamına bakacağım. Tamamı 3 saniye olduğu için burası kaç h olur? Tamamı 9h. Burası da 4h ise o zaman buraya 5h kalır. Böyle yazabiliriz. Cevap 4 bölü 5 çıkıyor bakın buradan. Bu ikinci yolu anladınız mı? H'ı T'lerin karesine bakarak söylüyoruz. Ama hangi H'ı dikkat edin. Sıfırdan itibaren, ilk hızı sıfır olan yerden itibaren olan H'ı T kareye bakarak yazabiliriz. Burada 1 saniye yazıyor diye buraya 1'in karesi 1 demiyoruz. Önce tamamına bakıyoruz, sonra onu çekiyoruz oradan. Anladın mı Samet? Evet. Rencide olmuyorsun değil mi? Ha?
Eskiden yapsam zenci olurdum.
Oo, peki. O zaman siliyorum. Haydi bakalım. Diğer soru, bakın buna benziyor. Mantık olarak çok benzeyen bir soru var burada. T1 bölü T2 3 bölü 2 ise bu ne demek? T1'e 3 saniye, T2'ye 2 saniye diyebilir miyim? O zaman aynı tarz soru olduğu için pratik yapacağım bakın. Serbest düşme olduğu için H eşittir 5T kare yazabiliyoruz. Ve oran sorularında 5'i atabiliyoruz. Değil mi? 5'i atarsam T kareye bakacağım. O zaman burası 3 saniye olduğuna göre ben buraya 9H yazabilir miyim? Evet. Peki tamamına bakarak 5 saniyenin karesini yazıp tamamına 25H yazabiliriz. Burası 9H, burası 25H ise buraya ne kaldı? 16H kaldı. Yani cevap 9 bölü 16. Anladık mı yöntemi? Geçiyorum.
Evet. Dördüncü soru aynı sorunun tersten sorulmuş hali. Bakın burada H'ları vermiş, T'leri soruyor. Ben yine serbest düşme dediği için soruda serbest bırakılan dediği için ben yine H eşittir 5T kareyi yazıyorum. Ve 5'i de her zamanki gibi ne yapıyorum? 5'i de buradan eliyorum. O zaman H T kare olduğuna göre, burası da 4H olduğuna göre ben burayı ne kadar sürede düşeceğimi söyleyebilir miyim? Ne derim? 2T diyebilir miyim? T kareye bakarak H'ı yazdığımıza göre T karenin 4 yapması için 2T. Peki burası da 5H olduğuna göre tamamı kaç T olur? Tamamı 9H olduğu için 3T mi deriz? Tamamına 3T deriz. Burası 2T, burası 3T ise burada kalan süre 1T olur. T1 bölü T2'yi sorduğu için cevap 2 oluyor. Evet. Var mı karışıklık? Evet.
Bu sorularda kökünü alarak bir şeyler yapıyor.
Aynı şey işte. H'ın karekökünü aldım. Yaptığım şey o zaten. T'yi çekersen H'ın karekökü. H'ı bulurken T kare, T'yi bulurken H'ın karekökü. H'ın karekökünü alarak zamanları yazdım ama şunun karekökünü alamıyorum bak. Niye? Bu formül ne zaman geçerli? Serbest düşme. İlk hızın sıfır olduğu yerden alırım ancak. İlk hızın sıfır olduğu yerden tamamı 9H olduğu için 9'un karekökünü alarak yazdım buraya. Evet. Geçiyorum. Geçtim. Beşinci soru. Yine benzer bir soru. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda K noktasından serbest bırakılan cisim KL arasını T1 sürede, LM arasını T2 sürede alıyormuş. T1 bölü T2 nedir diye soruyor. Bakın aynı cevap, aynı tarzda yapacağım. H1'e 9H vermiş. 9 bölü 40 ne demek? Buraya 9H, buraya 40H diyebilirim demek. Yine aynı formülü yazıyorum. H eşittir 5T kare. Sabit sayıları eliyoruz. H eşittir T kare. T'yi bulmak için H'ın karekökünü almanız lazım. O zaman 9'un karekökünü alırsam buradan buraya gelme süresine 3T diyebilir miyim? Peki 40'ın karekökünü alacak mıyız? Hayır. Neyi alacağız? 49'un tamamının karekökünü alırsam buranın tamamı 7T olur. Burası 3, burası 4 ise buradaki süreye 4T diyebilirsiniz. Yani T1 bölü T2 buradan 3 bölü 4 geliyor.
Tamam mıyız? Geçelim. Evet. Geldik 6. soruya. Yine serbest düşme ile alakalı bir soru. Serbest bırakılan cisim L ve M noktalarından geçip N noktasına çarpıyor. Şu aralığı 2T, burayı T, burayı 2T'de geçmiş. Peki KN arası 50 metre olduğuna göre MN arası kaç metredir? Bulan var mı? 32. Tebrikler. Şimdi yine aynı yöntemle yapacak olursak H eşittir 5T kareyi kullanıyorum. Böyle karşılaştırma sorularında bu 5'i atabiliyorduk. H T kare ya. O zaman ben buradaki 2T'lik bölümdeki düştüğüm miktara ne diyebilirim? 4H desem olur mu?
Evet.
Evet. Peki burayı 1T'de düştüğüme göre buraya 1H demiyorum. Tamamına bakıyorum şöyle. 3T'de düştüğüm için buraya 9H. Burayı da 5T'de düştüğüm için tamamına ne diyorum? 25H diyorum. Oldu mu? Peki burası 4H, burası 9H ise şurası nedir? 5H. Burası 9, burası 25 ise şurası nedir? Kaç oluyor? 16H mı?
16.
Evet. Soruda KN arasına 50 metre demiş. KN yolun tamamı. 25H'a 50 demiş yani. 25H'a 50 dersek H neymiş demek ki 2. Bana neyi soruyor? MN arası. MN aralığı 16H olduğu için cevap 32 metre yapıyor.
Aynen öyle.
Var mı karışıklık Furkan? Çok derin bakıyorsun.
5'te kareden yapmaya çalışınca çıkaramadım da.
T'ler tam sayı çıkmayacak çünkü. O yüzden T'lerle T'nin gerçek değerleriyle hiç uğraşmadım bak burada. Direkt orantı kuruyorum. H T'nin karesiyle orantılı. O zaman 2T'lik süredeki düştüğü yere ben 4H diyebilirim. 3T'lik sürede düştüğü yere 9H diyebilirim. 5T'lik sürede düştüğü yere de 25H diyebilirim. Olay bu.
Tam formül 1 bölü 2 aldı.
ÖSYM sorduğu zaman böyle mi soruyor?
Genelde direkt net sayı üzerinden soru pek sormazlar. Oran, karşılaştırma. Daha çok öyle.
Ben de tam maksimum.
Ben
Problem var mı?
Buradan yapmaya çalışıyorum.
Evet. Geçtim.
Bu soruyu bize çözüyor.
7. soru. Burada mesela net sayı bulmamız gerekiyor. Çünkü net veriler var. Oran sorsa da. Şimdi diyor ki X'i 30'la atıyorum. Burada artık aşağı doğru atışa başladık. X'i aşağı doğru 30'la atıyorum. Y'yi serbest bırakıyorum. Y yere 30'la çarpıyormuş. Bunu vermiş bak.
Y yere 30 ile çarpıyor. Diğerinin yere çarpma hızını vermemiş ama onu bulabiliriz. Şuradan bulabiliriz. Yere düşme süreleri eşit diyor bakın. Yere düşme süreleri eşitse eğer. Bu kaç saniyede yere düşmüş Y cismi? 3 saniye olduğunu görebiliyor muyuz? Onların hızlandığı için 3 saniye. Bu da 3 saniyede yere düştüğüne göre bunun yere çarpma hızı ne olur? 60 metre bölü saniye olur. Bir saniye hemen şunu imzalayayım öyle vereyim sana.
Tamam.
Gelmeyen var mı?
Yok hocam.
Ha?
Sürekli bire geldi hocam. Tunç var sadece.
Var mıydı o önceden?
Yoktu hocam, önceden de yoktu.
Niye tam yazmış kimyacı?
Kim yoktu?
Davut yazdı hocam onu.
Gökhan Hoca yazdı onu da. Kim yoktu ki?
Yusuf.
Tunç yoktu.
Kimya kimya.
Sabahtan beri yok oğlum.
Oğlum ilk önce şey yok, sınavına göre yok ya, tam yazmıştı.
Ne bileyim ben oğlum ya.
Kimyada yok mu yazdın sen bizi?
Hayır. Kimya tam yazdım. Yusuf Tunç'u yok yazdım.
Ha?
Yusuf Tunç yokmuş. Ben kimyada tam yazdım.
Olsun oğlum işte yarım gün yedi.
Hep de var.
Tamam, gelmeden yarım gün yedi.
Oğlum Gökhan Hoca da tam yazmasaymış abi.
Kalem kimindi kalem?
5.
Hı?
Evet, 5 ile başlaması çok güzel bir
Benim hocam.
Dursun hocam orada alırım ben.
şey.
Tamam. Evet, haydi bakalım.
Hocam Bana gidiyor.
Hocam.
Evet. Hızları bulduk gençler. Şimdi H'ları bulmak için nereden yararlanalım? Ortalama hız daha mantıklı değil mi? H1 bölü H2 eşittir. 30 ile 60'ın ortalamasını alıyoruz.
40.
30 ile 60'ın ortalaması toplayıp 2'ye bölün 45. Süre kaç saniye geçti? 3 saniye. Ortalama hızla zamanı çarpıyoruz. 0 ile 30'un ortalaması 15. Geçen süre yine 3 saniye. Oranlarsanız cevap 3 çıkar. Evet. Sorun var mıdır? Semih?
Yok hocam.
Peki. Geçiyorum. 8. soru. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda 20 ile aşağı doğru atılıyor cisim. Hemen şeklini çizeyim buraya. Şöyle bir cismi 20 ile yukarı doğru aşağı doğru atmışım. Bu aşağı doğru hızlanarak inecek. Peki yere düşmeden önceki son saniyede 55 metre yol alıyormuş. Yere düşmeden önceki son saniyede 55 nasıl olur?
50'den 60.
Yere kaçla çarparsa bu 55 olur?
60.
60 ile çarpması lazım. Niye? Çünkü 60 ile çarparsa eğer bir önceki saniye hızı 50 olur, değil mi? Hızı 50 iken ve 60 iken aralarındaki ortalama hızı 55 olduğu için son saniyede 55 metre yol almış olur. Son saniyedeki 55 ancak böyle gerçekleşir. O yüzden yere 60 ile çarpmış. 20 ile atmışım ama ben.
20'den 60'a kaç saniye geçmiş olur? Onar onar hızlandığı için 4 saniye. Zaten soruda da bunu soruyor. Yere kaç saniyede düşmüştür? Uçuş süresi 4 saniye. Tamam mıdır? Geçtim. 9. soru şöyle. Burada yine H'ları sormuş. <clears throat>
2 saniye.
Vx bölü Vy'yi vermiş. 5 bölü 2. Ben burada Vx ve Vy'ye değer vereyim. Daha kolay olsun. 5 bölü 2 mesela kaç diyelim? 50'ye 20 desek daha güzel olur. Çünkü hız onar onar arttığı için onun katı bir sayı verirseniz daha güzel çıkar. Peki bu serbest düşmeye bırakıldığında 20 ile çarpıyorsa kaç saniyede yere düşmüş? 2 saniye. Bu arkadaşlar aynı sürede yere çarpıyor diye belirtmiş. Gördünüz mü? 2 saniyede yere çarpıyorsa bunun ilk hızı nedir o zaman? 30 olması lazım. Doğru mu? O zaman sağ olun. O zaman şimdi yine ortalama hız yapacağım. H1 bölü H2. 30 ile 50'nin ortalaması 40. Süremiz 2 saniye. 0 ile 20'nin ortalaması 10. Süremiz gene 2 saniye. Oranlarsak cevap 4 çıkıyor. Sorun var mıdır? Yok. Geçtim. Geçtim. 10. soru. Cevap var mı?
46.
46. Tebrikler. Bakın arkadaşlar bu soru birazcık aykırı. Genelde biz hep ilk hızı 10 ve katları şeklinde kullandığımız için mesela ilk hız 20 ise ilk saniyede 25 metre yol alıyor. Hatırlıyor musunuz? İlk hız 30 ise ilk saniyede 35 metre yol alıyor. Ama burada biraz farklı bir sayı vermiş. Çünkü ilk hız biraz bildiğimiz hızlara şey değil, alıştığımız hızlara benzemiyor. Cismi aşağı doğru fırlattığımızda birinci saniyede 18 metre yol alabilmesi için ilk hızın kaç olması lazım gençler?
13.
13 olması lazım. Çünkü kural ne biliyor musunuz? Aşağı doğru atılan cisim ilk hızının 5 fazlası kadar yol alır her zaman ilk saniyede. Bak mesela 30 ile atıyorsunuz. Önceki yazdıklarımıza bakın. Aşağı doğru 30 ile atarsam ilk saniyede 35 metre yol alır. Niye? İlk hızı 30, bir sonraki saniye hızı 40. Ortalamasını alırsanız 35 yapar. Yani ilk hızın 5 fazlası çıkıyor her defasında. O zaman bu 18 metre yol alması için benim 13 metre bölü saniye hızla atmış olmam lazım. Tamam mı? Peki bana neyi soruyor? 2 saniyede ne kadar yol alır diye soruyor. İkinci saniyede bu arkadaş nereye geldi? Buraya bir yere geldi. Birinci saniyede 18 yol alırsa ikinci saniyede ne yol alır?
28. Her saniye 10 eklenmiyor mu hızımıza? Aldığımız yola da 10 eklenir. O zaman burası 28 metre yol alır. 2 saniyede toplam ne yol alır dediği için ikisini toplayın. Cevap 46 metre. Sorun var mıdır? Yoktur. Peki. Geçiyorum. Faruk var mı sorun Faruk? Peki. 11 biraz güzel bir soru burada. 360 demişler. 360 çıkacak. <clears throat> Şimdi kaç bulduk? Sen? 475. Denklemler biraz karıştı muhtemelen.
Hocam 850.
Bunu evet denklemler kurarak çözebiliriz ama biraz pratik yapalım arkadaşlar. Bunu biraz pratik çözmeye çalışalım. Denklemsiz çözebilir miyiz Ömer? Kafadan.
Siz kesersiniz.
Kafadan çözelim arkadaşlar. Bakın şöyle yapalım. Soruyu bir okuyalım önce. Biri 30'la atılmış. 2 saniye sonra diğeri atılmış. Ve bunlar yere aynı anda çarpıyormuş. Sorunun özeti bu. Şimdi şöyle yapacağım. Bu arkadaş 2 saniye atıldıktan 2 saniye sonra diğeri atılıyor ya. Bu 2 saniye sonra nereye gelmiştir onu çizeceğim. 2 saniye sonra bunun hızı kaç oldu? 50 oldu. Peki bu aralıkta kaç metre düşmüş oldu?
80.
Ortalamadan gidelim. 30 ile 50'nin ortalaması 40. 40 çarpı 2, 2 saniye olduğu için. Burada 80 metre var.
Doğru ya.
Buraya kadar problem var mı? Yok. Şimdi bunu şuna benzetiyorum arkadaşlar. Aynı yönde giden iki arabaya benzetiyorum. Biri 70 ile gidiyor. Biri de ön tarafta 50 ile gidiyor. Ve aralarında 80 metre mesafe var. Bu arkadaş buna kaç saniyede yetişir?
4. 4 saniye.
Sen ne buldun? Bak bakalım. 4. Evet, olsun. Biraz uzatmış olsak da bulmak önemlidir. Arkadaşlar bununla bu aynı şey. Aynı olduğunu anlayabiliyor muyuz? Burada biz ne yapıyorduk? Her saniye bu 70, bu 50 gittiğinde bu her saniye buna 20 yaklaşıyor değil mi? O yüzden x eşittir vt'yi nasıl yazıyorduk burada biz? X yerine 80 yazıp hız yerine de hızların farkı 20 yazarsanız bunların yetişme süresini buluyorduk. Hatırladınız mı?
Evet.
Aynısını burada uyarlayabiliriz. Niye ama? Niye uyarlayabiliriz? Çünkü aynı ivmeyle gidiyorlar arkadaşlar.
Ivmeler aynı.
İvmeler aynı olunca hızlar arası fark hep aynı kalacak. Mesela şu an bu buna 20 yaklaşacak. Bir sonraki saniye bunun hızı 60 olacak. Bunun hızı 80 olacak. Yine 20 fark yok mu?
Aralarındaki mesafeyi her saniye 20 kapatacaklar. Tam yere de bunlar aynı anda düşüyorsa tam yere gelince yan yana gelmiş olmuyorlar mı? O zaman ben direkt aynı bunun gibi yazıyorum. 80 metreyi 20 hız farkıyla kapatmaya çalışıyoruz. Kaç saniyede kapatırız? T ne çıkar? 4 saniye. Yani bu arkadaş yere 4 saniyede düşecek. Yöntem anladık mı? Ha. Peki bu adam yere o zaman kaçla çarpmış olur 4 saniyede çarpınca?
110.
110. Onar onar hızlanıyor. 4 saniyede 40 hızlanacak. Burası 110. Bana H'ı sorduğu için ortalamadan yapıyorum. Ortalama çok kullandığımız bir yöntem burada. 70 ile 110'un ortalamasını alın. 90. Çarpı 4 saniye geçtiği için 90 çarpı 4 diyeceğim. O da eşittir 360 metre. Burada en önemli kısım şu şeyin bulunması, zamanın bulunması. Onu nasıl yaptığımı anlamayan var mı? Gayet pratik. Evet. Geçelim mi?
Geçelim.
Evet, o zaman siliyorum. 12. soruda bu sefer cismi yukarı doğru belli bir hızla atıyoruz. Yukarı atışa geçtik arkadaşlar. Cismi yukarı doğru belli bir hızla atıyorum. Bu arkadaş 6 saniyede yere düşüyorsa bu ne demektir? 3 çıkmış, 3 inmiş demektir.
Üçüne
3 çıkıp 3 inmesi için ilk hızının kaç olması lazım? 30 metre bölü saniye olması lazım. Çünkü her saniye onar onar yavaşlıyor, öyle değil mi? O yüzden ilk hız nedir diye sormuş. Cevap 30. Geçtim. 13. soru.
50 125.
Yukarı doğru atılan cisim bu sefer yere 10 saniyede düşmüş. Yere 10 saniyede düşmesi için ilk hızının kaç olması lazım? 50 olması lazım. Çünkü 50 olursa 5 saniye çıkar, 5 saniye iner. Toplam 10 saniye havada kalmış olur. Yani ilk hız 50 metre bölü saniye. Bunu bulduk. Peki cismin çıkabileceği maksimum yükseklik. Gençler, maksimum yüksekliği bir sürü yöntemle bulabiliyoruz. Genelde maksimum yükseklik için kitaplarda farklı formüller verirler arkadaşlar. Hiç gördünüz mü bilmiyorum. Böyle özel formüller vardır Hmax için. Ben ısrarla vermiyorum onları çünkü pratik yöntemlerle çok daha kolay yapılabiliyor. Mesela şuradan yapalım. Ortalama hız. En pratik yöntemlerden birisi. Tepede hız sıfır olmayacak mı? 50 ile 0'ın ortalaması 25. Kaç saniyede çıktı? 5. O zaman 125 metre.
Ya
HT kareyi uygulayalım mı?
da H eşittir 5T kareyi kullanabilirsiniz.
Şey 5T kare.
5T kare serbest düşmenin formülü hocam. Burada nasıl kullanacağız diyenler çıkabiliyor. Evet, burada ilk hız var, kullanamayız ama düşerken kullanırız.
Düşerken serbest düşme.
Tepeden sonraki inişte kullanabiliriz. Tepeden sonraki iniş serbest düşmenin aynısı. İniş kaç saniye? 5 saniye. O zaman 5 çarpı 5'in karesi 125 metreyi bulmuş olacağız. İster bu yöntemle ister bu yöntemle. İkisi de H max. Burada ne yaptık? Burayı anladın mı? Samet. V ortalama çarpı T. Evet. Peki. Geçiyorum. Geçtim. 14. soru. Burada grafik üzerinde göstermiş. Yukarı doğru attığımız cisim yavaşlayacağını biliyorsunuz. Yavaşlamış ve kaçıncı saniyede sıfırlandığını grafikte göstermiş bakın. Yani 3. saniyede hızımız sıfırlanmış. 3. saniyede hızın sıfırlanması için ilk hızın 30 olması lazım. Değil mi?
Evet.
H-max'ı nereden bulacağız yine?
HT şey 5T kare.
5T kareden bulabilirim. 3 çıkış 3 iniş olacağı için 5T kare ama T yerine 3 yazacağım. 3 saniye düşüş olduğu için. 5 çarpı 3'ün karesinden 45. Ya da biraz şey bilgisi kullanalım. Hareket bilgisi. Bana hazır grafik vermiş. İlk hızın 30 olduğunu biliyorsunuz. Şu alan, hız zaman grafiğinin altındaki alan alınan yolu vermiyor muydu?
Evet.
30 çarpı 3 bölü 2. O da yine 45'i verir. Öyle değil mi? Hız zaman grafiğinin altındaki alan bize yolu veriyordu. Onu da hatırlamış olduk. Peki. Siliyorum. Evet. Bitmek üzere herhalde vaktimiz ama şu soruyu da çözelim, öyle bitirelim. 15. soruda yukarı atılan cisimlerin maksimum yüksekliklerini sormuş. Şimdi sayı verelim daha anlaşılır olsun.
Bir de 5T kare.
3V ile 2V yerine 30'a 20 kabul edelim bunların hızlarını. O zaman oran sorularında her zaman böyle sayılar verebiliriz arkadaşlar. Bu 3 saniye çıkacak, 3 saniye inecek. Bu da 2 saniye çıkıp 2 saniye inecek. Burada H-max'larda 5T kare kullanıyorduk ya. 5'ler zaten sadeleşeceği için buradaki H-max'lar her zaman ne çıkar? Bunların sürelerinin oranının karesi çıkar. Niye? T kareye bağlı çünkü. Öyle değil mi? Burada şöyle yazarak yapayım isterseniz. HK bölü HL. Şu 5'ler zaten her türlü sadeleşecek. Onu yazmasak da olur ama yine yazayım ben. Bu tepeden 3 saniye yere düşmüyor mu? 3'ün karesi 9. Bu da tepeden 2 saniye yere düştüğü için 2'nin karesi 4. Ve bunlar sadeleşirse cevap 9 bölü 4 gelir. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Hocam burada beşleri sadeleştirsek olur mu?
Peki. 5'leri